İdris Aleyhisselam'ın Babil taraflarında doğduğu rivayet edilir. Hz. Adem'in 6. kuşaktan torunudur. İdris Aleyhisselam peygamberlik gelmeden evvelde ibadetle meşgul olurdu. Salih kimselerle beraber bulunur, geçimini el emeğiyle bizzat temin ederdi. İnsanlık tarihinde ilk defa dikiş dikme yani terzilik mesleği İdris Aleyhisselam'la başlamıştır. İçinde yaşadığı toplum Kabil soyundan gelen bir cemaat idi. Maddeten ve manen çok bozulmuştu. Şit Aleyhisselam'ın gösterdiği yoldan ayrılmıştır. Kulluk vazifesini terk etmişlerdi. Her türlü haram ve kötülüğü helal sayarak işliyorlardı. Hak yolundan ayrılan bu kavme Cenab-ı Hak İdris Aleyhisselam'ı peygamber olarak gönderdi. Kendisine 30 sayfa nazil oldu. Allah'ın emir ve yasakları bildirildi. İdris Aleyhisselam bu ilahi emir ve yasakları cemaatine tebliğ etti. Melekler İdris Aleyhisselam'ı cemaatler halinde ziyarete gelirler, onunla görüşüp sohbet ederlerdi. Kendisinin tahminen 1000 kişi kadar mümin cemaati vardı. İdris Aleyhisselam kavmine hikmetli sözler ile nasihatlerde bulunurdu. Bunlardan bazıları şunlardır. Akıllı kimsenin mertebesi yükseldikçe tevazu artar. Akıllı kimse başkasının ayıbına bakmaz. Kişinin ayıbını yüzüne vurmaz. Malı çoğaldıkça mağrur olup ahlakını bozmaz. Nefsini temiz tutmayanın aklı yok demektir. Ahiret ile dünya sevgisi asla bir arada bulunmaz. Dua ettiğiniz zaman niyetiniz halis olsun. İdris Aleyhisselam'a Yüce Allah'ın kitabından Adem ve Şit Aleyhisselamların sayfelerinden çok çok ders yaptığı için İdris adı verildiği rivayet edilir. İdris Aleyhisselam beyaz tenli, uzun boylu, büyük karınlı, geniş göğüslü, kaba sakallı, iri kemikli, güzel yüzlüydü. Yürürken adımını kısa atar, önüne bakardı. Vücudu az kıllı, başı çok saçlıydı. Vücudunda yaratılıştan beyaz bir nokta vardı. Sesi ince ve konuşması mülayimdi. İdris Aleyhisselam, Adem Aleyhisselam'dan sonra kalemle ilk kez yazı yazan, ilk kez yıldızlar ve hisap ilmini gözden geçiren zat idi. Geçmiş devirlerin bütün ilimleri kendisinde toplanmıştı. Babası Yert bin Mehlail, İdris Aleyhisselam'ı yerine bıraktığı ve kavmin oturdukları mukaddes dağdan Kabiloğullarının yanına inmeleri için yaptığı vaaz ve nasihata kulak asmadıkları zaman İdris Aleyhisselam ayağa kalkıp onlara, iyi biliniz ki içinizden kim babamız yerde dinlemeyerek dağımızdan inerse biz onun bir daha dağımıza çıkmasına meydan bırakmayacağız demiş. Fakat onlar dağdan inmekten başkasına yanaşmamışlar.
İnecekleri yere inmişler. Kabiloğullarının kadınları ile düşüp kalkmışlardır. İdris aleyhisselam çok ibadet edici bir zat idi. Kendisinin bir günde yükselen ameline zamanındaki Adem oğullarını bir ayda yükselen amelleri denk gelmezdi. Adem ve Şit aleyhisselamlardan sonra İdris aleyhisselama Yüce Allah tarafından peygamberlik verildi ve kendisine 30 sayfa indirildi. İdris aleyhisselam kavmini putlara tapmaktan men ve Yüce Allah'a ibadete davet etti. Fakat onlar onu yalanladılar. İdris aleyhisselam Şit oğullarından olan kavmini yanına çağırıp onlara öğütler vermiş. Yüce Allah'a itaat, şeytana ise isyan etmelerini ve Kabiloğulları ile düşüp kalkmamalarını emretmiş ise de onlar dinlememişler. Kabiloğullarının yanına birbiri ardınca kafile kafile inmeye başlamışlar. İdris Aleyhisselam'ın davetine ancak 1000 kişi icabet etmiştir. İdris Aleyhisselam ilk kez Allah yolunda Kabiloğulları ile savaşmış, onlardan esirler alıp azat etmiştir. İdris Aleyhisselam göğe yükseltilmeden önce oğlu Mettu Şelah'ı kendisine halef ve ev halkına vasi tayin etti. Yüce Allah'ın Kabiloğullarını, onlarla düşüp kalkanları ve onlara meyledenleri azaba uğratacağını bildirdi ve kendilerini onlarla düşüp kalkmaktan nehyetti. Allah'a ibadette ihlaslı olmalarını, doğruluk ve yakîn üzere amel etmelerini tavsiye etti. Bundan sonra Yüce Allah İdris Aleyhisselam'ı pek yüce bir yere kaldırıp yükseltti. O zaman kendisi 165 yaşındaydı. Hazreti Ümmü Seleme'nin bildirdiğine göre İdris Aleyhisselam ölüm meleğinin dostuydu. Ondan cenneti ve cehennemi kendisine göstermesini istedi. O da onu yükseltti. İdris Aleyhisselam cehennemi görünce ondan korktu. Az kalsın bayılacaktı. Ölüm meleği onun üzerine kanadını gerip gördün onu değil mi dedi. İdris Aleyhisselam evet, bugüne kadar onu hiç görmemiştim dedi. Ölüm meleği cenneti görünceye kadar onu götürüp cennete girdi ve İdris Aleyhisselam'a cenneti de gördün değil mi dedi. İdris Aleyhisselam evet vallahi burası cennettir dedi. Ölüm meleği haydi gördüğüne git dedi. İdris Aleyhisselam nereye gideyim diye sordu. Ölüm meleği nerede olmak istersen oraya git dedi. İdris Aleyhisselam hayır vallahi ben oraya girdikten sonra çıkmam dedi. Ölüm meleğine sen onu oraya koyma. Oraya girince hiç kimse için bir daha oradan çıkmak yoktur denildi. İdris Aleyhisselam ömrünün sonuna doğru semaya ref edilmiştir, kaldırılmıştır. Bu husus Meryem suresinin 57. ayetinde şöyle ifade edilir.
Biz onu yüksek bir mekana kaldırdık. Bu yüce mekandan maksat Allah Teala'ya yakın bir mertebeye veya cennete veyahut da dördüncü kat semaya kaldırılmasıdır. Nitekim bu konuyla alakalı şöyle bir hadis-i şerif vardır. Ben Miraç'ta dördüncü kat semaya çıktığımda İdris peygamber ile karşılaştım. Cibril bana bu gördüğün İdris'tir, ona selam ver dedi. Ben de ona selam verdim. O da benim selamıma cevap verdi. Sonra bana merhaba Salih kardeş, Salih peygamber dedi. Bazı alimler İdris Aleyhisselam'ın halen semada ve hayatta olduğunu söylemektedirler. İdris Aleyhisselam sıdkı, doğruluğu ve fazileti Meryem suresinin 56. ayet-i kerimesinde şu şekilde anlatılmaktadır. Kitapta İdris'i de zikret. Çünkü o çok sadık bir peygamberdi. Enbiya suresinin 85 ve 86. ayet-i kerimelerinde ise şöyle buyrulur. Ey Habibim, İsmail, İdris ve Zülkifl hakkında anlattığımızı da hatırla. Onların her biri sabredenlerdendi. Onları rahmetimize dahil ettik. Çünkü onlar salih kimselerdendi. Kur'an-ı Kerim'de peygamberler için geçen bu salihlerden ifadesi o peygamberlerin faziletini izah sadedindedir. Mevlana Kuddise Sirru her ikisi de semaya kaldırılan Hz. İdris ile Hz. İsa Aleyhisselam'ın hallerini şöyle anlatır. İdris ve İsa Aleyhisselam fevkalade riyazat ve mücahede ile melekler gibi oldular. Neredeyse yemez içmez hale geldiler. Adeta meleklerle hem cins olduklarından semaya kaldırıldılar. Onların sabır, şükür ve riyazatla ruhlarının büyük bir olgunluk kazanıp kemale ermesi neticesinde letafete bürünüp melekler gibi semaya ref olması, kulun da nefs tezkiyesi ve kalp tasfiyesi ile birçok ulvi makamlara vasıl olacağını göstermektedir. Manevi tekamülün zirvesi olan peygamberler maddi tekamülde de beşeriyete öncü olmuşlardır. Hz. Adem Aleyhisselam'ın ziraatte, Hz. İdris Aleyhisselam'ın terzilikte olduğu gibi ayrıca insanlık ile beraber başlayan yazı Hz. İdris Aleyhisselam zamanında bir hayli gelişmiştir. İdris Aleyhisselam'ın gök ilmiyle uğraştığı da söylenmektedir. Bu uğraş sahası hem astroloji hem de astronomi ile ilgiliydi. Alusi'nin bazı alimlerden naklen bildirdiğine göre Hz. İdris'in babası o da kendi babasından öğrendiği günün ilimlerine vakıf kimseydi. Hz. Adem Aleyhisselam'a inen sayfelerden öğrendiği bilgiler yanında astronomi, astroloji ve daha başka ilimleri öğrenmiş ve bunları oğlu İdris'e de öğretmişti. Bunun yanında Hz. İdris 40 yaşında peygamber olduktan sonra kendisine 30 sayfalık bir kitapta verilmiş ve zamanın en büyük bilgini olmuştu. Hz. İdris Aleyhisselam değişik seyahatlerde bulunmuş ve insanlara Allah'ın emirlerini tebliğ etmiştir. Şark tarafına yaptığı seyahatinde 140 şehir inşa etmiştir ki bunların küçüğü Urfa'dır.
Bu da onun ilminin genişliğini gösteren bir belgedir. Onun gök cisimlerinin bazı hareketlerinden yerde olacak bazı hadislere işaretler çıkarması herhangi başka bir insanın durumuna benzemez. Çünkü o bir peygamberdir. Bugün güneş ve ayın Medcezir, denizlerdeki gelgit olaylarında önemli rolü olduğu kabul edilmektedir. Güneş ve ay tutulmasının deprem gibi hadiselerle ilişkileri üzerinde bilimsel çalışmalar devam etmektedir. Kur'an'da yer gök arasında bir iş koordinasyonundan söz edilmektedir. Bu koordinasyon melekler arasında olduğu gibi ilahi ilim, kudret ve hikmetinin yansıması olarak ontolojik vahiy kapsamında değerlendirilmek de mümkündür. Şunu unutmamak gerekir ki peygamber olmayan insanların astrolojiden, yıldıznamelerden öğreneceği şeyler sınırlı ve çoğu kesin bilgi ifade etmeyen tahminlere dayanır. Bu sebeple İslam dini bazı şarlatanlar tarafından suistimal edilmesin diye doğrusu az, yalanı çok olan bu gibi bilgilerle uğraşmayı uygun görmez.